Arkadaşlar merhaba. Şişecam'ın iki bin yirmi iki yılı birinci çeyrek finansal sonuçları ile ilgili bilgileri içeren videoyu dün kanala yüklemiştim. O videoyu isterseniz izleyebilirsiniz. Bu videoda arkadaşlar Oyak Yatırım'ın da Şişecam'ın finansal sonuçları ile ilgili bir değerlendirmesi var. Bunu sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Şişecam rekor bilanço açıklamıştı arkadaşlar. Bunu dün sizlerle de paylaşmıştım. Katıl tarafındaki üyelerle de Şişecam'ı otuz Mart tarihinde fiyatı on beş T L'deyken paylaşmıştım. Bugün itibariyle Şişecam'da son otuz yedi otuz sekiz gündeki artış oranı yüzde otuz oldu arkadaşlar. Bu tarz büyüyen firmaları tabii ki indikatörler dip seviyelerde almanız sizler için daha fazla kar elde etmenizi sağlar arkadaşlar. Şu anda Şişecam hala çok uygun gözüküyor ama dediğim gibi indikatörler dipteyken özellikle katıl tarafındaki üyelerle tekrardan paylaşılacak arkadaşlar. Şişecam ile ilgili açıklamalar şöyle. Mimari cam ve kimyasallar önderliğinde açıklanan güçlü finansallar diye belirtilmiş. Şişecam iki bin yirmi iki yılı birinci çeyrekte iki milyar altı yüz seksen sekiz milyon T L olan piyasa beklentisinin yüzde otuz üç üzerinde net kar açıkladı. Kurum beklentimiz iki milyar dokuz yüz milyon T L net kar açıklaması yönündeydi. Beklentilerden daha güçlü açıklanan operasyonel karlılık ve altı yüz yirmi beş milyon T L'lik ertelenmiş vergi geliri piyasa beklentilerinden pozitif yönde sapmanın ana nedenleri oldu. Mimari cam ve kimyasallar segmentlerinin güçlü katkısıyla birlikte FAVÖK dört milyar yüz milyon T L olan piyasa beklentisini yüzde dokuz aştı ve dört milyar dört yüz elli altı milyon T L olarak açıklandı. Dikkat çekici ciro büyümesi diye belirtilmiş. Şişecam otomotiv camları hariç diğer tüm gelir kanallarında satış hacmini yıllık bazda büyütmeyi başardı. Detaylara baktığımızda ise kimyasallar, mimari cam, cam ev eşyası ve cam ambalaj segmentlerindeki hacim büyümesinin sırasıyla yıllık yüzde elli altı, yüzde on dört, yüzde on altı ve yüzde dokuz seviyesinde büyüdüğünü görüyoruz. Burada kimyasallarda arkadaşlar özellikle hacim büyümesi yüzde elli altı olmuş. Ciro büyümesindeki diğer etmenler ise fiyatlama gücü, çeşitli ürün gamı ve kur etkisidir. Amerika doğal soda külü yatırımı neticesinde tam konsolide edilen Wyoming'den gelen beş yüz seksen bir bin ton satış katkısı ve yıllık bazda ton başına yüzde kırk yedi oranında artan doğal soda külü ürün fiyatlarının katkısıyla birlikte kimyasallar segmenti toplam cironun yüzde otuzluk bölümünü oluşturdu. iki bin yirmi bir yılı birinci çeyrekte bu oran yüzde yirmiymiş arkadaşlar. Mimari camlar yüzde yirmi dokuz ile ikinci sıradaki yerini korurken cam ambalaj yüzde on altı ve cam ev eşyası yüzde on bir ve diğer gelirlerin toplam içerisinde yüzde yedilik pay elde etti diye belirtilmiş arkadaşlar.
İhracat gelirlerinin toplam satışlarının yüzde altmış altılık bir bölümünü oluşturduğu belirtilmiş. Bakın ihracat gelirlerinin bu denli fazla olması şirket için çok olumlu arkadaşlar. Sonuç olarak Şişecam geçen senenin aynı dönemine göre cirosunu T L bazında yüzde yüz doksan dokuz, Euro bazında ise yüzde yetmiş büyütmeyi başardı ve piyasa beklentilerine paralel yaklaşık on yedi milyar T L ciro elde etti diye belirtilmiş arkadaşlar. Yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen operasyonel marjlar rekor kırdı diye belirtilmiş. Artan enerji maliyetlerine rağmen Şişecam'ın brüt kar marjı yıllık altı nokta üç puan yükselerek yüzde kırk nokta dört ile bir çeyrekte elde edilen en yüksek oran olmuş. yüzde on dokuz seviyesinde gerçekleşen operasyonel giderler neticesinde FAVÖK marjı yüzde yirmi dört nokta altı olan piyasa beklentisi ve yüzde yirmi beş olan kurum beklentimizin üzerinde yüzde yirmi altı nokta üç olarak açıklandı. Sürdürülebilir büyüme için iki milyar T L harcanmış arkadaşlar. Şişecam büyümesini sürdürülebilir kılmak adına daha önce açıklanan Macaristan cam ambalaj yatırımı ve Mersin Türkiye düz cam yatırımı için toplamda beş yüz on dokuz milyon T L'lik ön ödeme gerçekleştirdi. Buna ek olarak üç Şubat iki bin yirmi iki tarihinde açıklanan refrakter yatırımı kapsamında Refel firmasının satın alımına yönelik üç yüz milyon T L'lik harcama gerçekleştirdi. Ek olarak bakım, onarım ve tamir kapsamında toplamda bir nokta iki milyar T L'lik harcama yaptı. Böylelikle şirketin net borç pozisyonu on buçuk milyar T L'den on iki nokta sekiz milyar T L seviyesine yükseldi ve net borcun FAVÖK oranı bir nokta üç çarpanı gibi makul bir seviyede kaldı diye belirtilmiş arkadaşlar. Yani Şişecam çok ciddi yatırımlar yapıyor arkadaşlar ve bunların önümüzdeki süreçte ciroya yansıması da çok iyi olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Endeks üstü getiri önerimizi koruyoruz. Yeni hisse hedef fiyatımız yirmi sekiz T L diye belirtilmiş arkadaşlar. Beklentilerin üzerinde açıklanan güçlü ilk çeyrek finansalların ardından makro tahminlerimizde ve beklentilerimizde yukarı yönlü revizyona gidiyoruz. Şişecam'ın iki bin yirmi iki yılında yetmiş altı milyar T L ciro, on yedi milyar T L FAVÖK ve on üç milyar T L net kar açıklayacağını varsayıyoruz ve hedef hisse fiyatımızı yirmi üç T L seviyesinden yirmi sekiz T L'ye revize ediyoruz diye belirtilmiş arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi iki yılında ciro yetmiş altı milyar T L beklenti var. Önceki beklenti yetmiş bir nokta bir milyar T L idi arkadaşlar. FAVÖK beklentisi on yedi milyar T L. Önceki FAVÖK beklentisi on beş milyar T L idi. Net kar beklentisi de on üç milyar T L.
Önceki net kar beklentisi on bir nokta iki milyar T L idi arkadaşlar. iki bin yirmi iki beklentilerimize göre Şişecam F D E F K oranı altı nokta sekiz çarpan ile, F D F O K oranı dört nokta sekiz çarpan ile ve F K oranı da arkadaşlar düzeltilmiş şekilde beş nokta beş çarpanları ile işlem görüyor. Son olarak Şişecam'ın yılbaşından bugüne geri alım kapsamında ortalama on altı nokta seksen bir T L fiyattan yirmi yedi nokta yedi milyon lot aldığını hatırlatmak isteriz diye de belirtilmiş arkadaşlar. Yani şirketin de paylarını geri aldığı burada belirtilmiş arkadaşlar. Şu süreçte hangi firma pay geri alıyordu arkadaşlar? Bakın Bobet ciddi anlamda paylarını geri topluyordu. Naten aynı şekilde paylarını geri topluyor ve Naten'deki artışı gördünüz. Invivo paylarını geri topluyor. Arçelik paylarını ciddi anlamda geri topladı. Arkadaşlar bakın, sizler de esasında direkt şu hisseyi alın bu hisseyi satın diye bir şey söylemiyorum ama bu kanalda sizlerle gerçekten eğer anlayabiliyorsanız çok ciddi bilgileri paylaşıyorum. Umarım uzun vadede bu kanalın önemini daha da iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Esasında bu kanal ağırlıklı olarak temel analize dayalı bir kanal arkadaşlar. Ama borsada esas itibariyle olması gereken de bu arkadaşlar. Yani ciddi anlamda paralar kazanmak istiyorsanız borsada temel analizin önemini, bilançonun önemini gerçekten anlamanız ve kavramanız lazım arkadaşlar. Bugün de özellikle katıl tarafındaki üyelerle en iyi bilanço açıklayan şirketlerin listesini güncelleyeceğim arkadaşlar. Çünkü üç dört tane daha firma bilançolarını açıkladı. Listeyi güncelleyip sizlerle muhakkak paylaşacağım. Ve raporun sonunda şöyle bir uyarı notu var. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.